Eğitim Bir Sen sekizinci defa yetki aldı efendim. Adana Şubesi bir defa yetki aldı efendim. Eğitim Bir Sen Başkanı Mehmet Sezer Bey bir basın toplantısı düzenledi efendim. Buyurun.
Enflasyon farkını biz alıyoruz. altı ayda bir alıyoruz. Bu altı ayda almamız nedeniyle e, biz yine enflasyona ezilmiş oluyoruz. Rahmetli Erbakan hocamın daha önce geliştirmiş olduğu Eşel Mobil sistemi, ben en azından onunla tanıyorum. Eşel Mobil sisteminin tekrar uygulanması her ay eğer enflasyon varsa enflasyon farkının e, sabit gelirli olan bizim gibi memurlara, kamu çalışanlarına mutlaka e, verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Israrla bunun altını çiziyoruz. Köşe yazısı yazıyoruz. Genel Başkanımız da bundan bahsediyor. Biz de ısrarla söylüyoruz. Tüm kamu çalışanlarının talebi eşel mobil sistemine geçilmesi, yani her ay enflasyon farkının e, memura verilmesini talep ediyoruz. Değerli Şube Yönetim Kurulum, Gazeteciler Cemiyet Başkanımız, çok değerli emekçi arkadaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Başta sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Ne zaman davet etsek, sizlerle bir araya gelelim, arkadaşlarımızla bir muhabbet edelim, bir dertleşelim dediğimizde her zaman davetimize icabet edip geliyorsunuz. Onun için hasreten sizlere teşekkür ediyorum. Daha sonraki aşamalarda da basında birçok defa yer almamıza katkı sağlıyorsunuz. Manşetten veriyorsunuz. İlginize, alakanıza tüm arkadaşlarımıza hasreten e, burada tüm arkadaşlarımızın huzurlarında teşekkür etmek istiyorum. Tabii geleneksel hale getirdik. Geçen yılda sizlerle bir araya gelmiştik. Ne zaman gelmiştik? on beş Mayıs'tan sonraki süreçte yedinci, geçen yıl yedinci bizim e, yetki dönemimizdi. Bu yıl sekizinci yetki yılımızı inşallah nasip ederse on beş Mayıs'tan itibaren aldık ve iki bin yirmi üç yılını e, on beş Mayıs'ına kadar devam edecek süreçte en yakın sendikaya üç bin beş yüzün üzerinde fark atarak yetkili sendika olduk. Kim? Eğitim Bir Sen olarak. Bu çok önemli bir süreçti. Yani hem iki bin yirmi bir yılı itibariyle altıncı dönem toplu sözleşme, ondan sonraki süreçleri, pandemiden çıkılmış olması, bu her birçok faktör var ama gelinen nokta itibariyle iki bin yirmi iki yılı itibariyle üç bin beş yüzün üzerinde en yakın sendikaya fark atarak yetkili sendika olması Eğitim Bir Sen'in, bu çok kıymetli. Onun için bunda sizlerin de katkısı var. Ben hasreten teşekkür etmek istiyorum. Tabii burada şu, şunu gözden kaçırmamamız lazım. Bizim sendikacılığımız, Eğitim Bir Sen biz farklıyız diyoruz. Tabii ki hak arama mücadelesi yapıyoruz. Hak arama mücadelesi yaparken yakmadan, yıkmadan, Bir başkasına haksızlık yaparak hak aranamayacağını özellikle vurguluyoruz ve bunu da elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar ve gücümüz yettiği kadar buna da dikkat etmeye.